Engin Bey, dün yaşadığınız hadiselerle alakalı neler söylemek istersiniz ve neler yaşadınız?
Dün Küçükçekmece Spor Stadı'nda Küçükçekmece Spor'umuzun maçını izlemeye gittiğimiz esnada Küçükçekmece Belediyesi Meclis Üyesi, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclis Üyesi Hafız Şirazi Kaba'nın bir sözlü saldırısına uğradık.
Ne oldu tam olarak bir anlatın.
Yani ben Hafız Şirazi Kaba'nın orada olduğunu görmedim bile. Bir gazeteci arkadaşım Yılmaz Aktepe ile soruşurken o da Yılmaz Aktepe'nin arkasında oturuyormuş. Beni gördüğü zaman ayağa kalkarak bu orospu çocuğunu niye içeri alıyorsunuz? Bu orospu çocuğun anasını sikin, dışarıya atın bunu.
Aynen
Bu laflarda ve üzerime yürüdü. O esnada orada bulunan diğer arkadaşlar da araya girerek beni oradan uzaklaştırdılar, olayın daha çok büyümemesi için. Şimdi 20 Ağustos'ta Küçükçekmece İnönü Mahallesi'nde bulunan kaçak ve ruhsatsız bir beton santrali ile ilgili vatandaşlar bize ulaşmıştı. Malum biz de gazeteciyiz. Onunla ilgili biz bir haber yapmıştık. Haberimiz tüm ulusal basında yer almıştı. Haberimizin ardından yetkililer harekete geçerek oranın yapılan kontrollerinde gerçekten kaçak ve ruhsatsız olduğunu tespit ederek mühürlemişlerdi. Akabinde yine nüfusunu ve makamını kullanarak kendisi kaçak ve ruhsatsız beton santralini mühür fekti yaparak çalıştırmaya devam etmişti. Akabinde biz yine bununla ilgili haberimizi yaptık, haberleştirdik olayı. Akabinde kaçak ve ruhsatsız beton santrali tamamen kapandı. Şu anda mühürlü.
O santral Hafız Şirazi Kaba'ya mı ait?
O dönemde orada %30 veya %40'a yakın bir hissesi vardı. Diğer hissesi de yine halasının oğluna aitti. Bu olaydan dolayı, mühür fektinden dolayı Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı bu olayla ilgili bir soruşturma başlatmıştı. Mühür fektinde bulunan santral görevlisi ve santral müdürünü gözaltına almışlardı. Akabinde bir ev hapsi 90 günlük almıştı. Hafız Şirazi Kaba da Cumhuriyet Savcılığına davet edilerek ifade vermişti. Bunun akabinde de adli kontrolle serbest kalmıştı.
Bugün niye buradasınız şu an?
Bugün yine dünkü olayla ilgili bize yapılan sözlü ve fiziki saldırıyla ilgili Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına bir şikayet dilekçemiz oldu. Çünkü can güvenliğimizden ciddi anlamda endişe duyuyoruz. Küçükçekmece Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi Hafız Şirazi Kaba her yerde bizi hedef göstermekte ve bizi hedef tahtasına koymakta. Kaldı ki 12 Kasım 2024 tarihinde yine evimin önünde silahlı kar maskeli 3 kişi tarafından silahlı saldırıya uğramıştım. O saldırıyı da kendi imkanlarımızla bertaraf etmiştik. Biz bu saldırının kendisinden olabileceğini düşünmemiştik. Ama şu anda bu saldırıyla da bağlantılı olabileceğiyle ilgili şikayet dilekçemizi verdik. Gerekli adli işlemler sürecek. Gerisine adalet karar verecek.